Bazen oturup düşünüyorum. Neden ben başarılı değilim? Neden bazı insanlar daha başarılı da ben değilim? Acaba çalışmıyor muyum? <laughs> Bugünkü videomuzun kitabı şu bir aralar çok ünlü olan Çizginin Dışındakiler. Bazı insanlar neden daha başarılı? Ne? Evet. Bazı insanlar neden daha başarılı olur? Şimdi bunları öğreneceğiz ve biz de o başarılı insanlardan olacağız. Evet, siz. Kitabın olayı bu. ABD'de bir numara diye de yanına böyle damgayı basmışlar. Bu ne zaman bu çok konuşuldu? Ben o zamana denk gelemedim. Ta ben üniversitedeyken bir hocam, ekonometri hocam galiba bu kitabı önermişti. Ve o gün okumamıştım. Çünkü iyi bir öğrenci değildim o gün. Sonra okudum. Bu sene nasip kısmetmiş. Şimdi bu kitaptan bahsedeceğim size. Bir aralar hatta hala da belki görmüş duymuşsunuzdur. İşte bir şeyi başarmak için, bir şeyde uzmanlaşmak için ona 10.000 saat vermeniz gerekir diyorlar ya. Onun işte şeyi çıkan şeyi bu, işte bu. <laughs> İşte o kitap. Onu söyleyen kitap. Şimdi bu kitapta böyle çok şey söylüyormuş gibi yapıyor ama o kadar da çok da bir şey söylemeyen bir kitap. Ha, anlatım dili güzel. Böyle işte bir yerde bir gün bir adam varmış, şöyle yapıyormuş, böyle yapıyormuş diye masal anlatır gibi hikayeleştirerek anlatmış. O yüzden okunması çok rahat ve hızlıca aa ne olmuş, bu kim acaba falan diye okuyorsunuz. Ama genel olarak savlarını desteklerken tam olarak ne dediğini, neden bahsettiğini tam şey yapamıyorsunuz. Şöyle anlatayım size. Diyor ki,
Senin gibiymiş.
benim gibi anlatamamış. <laughs> Yok, o anlatmış da daha güzel üslupla ve güzel anlatmış. O yüzden satmış bu kadar zaten ama neticede benim bu gevelemem gibi bir şey çıkıyor ortaya. Çünkü diyor ki başarılı olmak için sadece yetenek gerekmez. Hani coğrafya kaderdir muhabbeti vardır ya. Etrafınızın da hani kültürünüzün de sizi bu şeye hazırlamış olması gerekir. Hani başarılı olmak aslında belli başlı bazı fırsatlar önünüze çıktığında buna hazır olmakla ilgilidir gibi bir yerden anlatıyor. Kişisel geliştiriyor sizi. Diyorsun ki o zaman şey mi, hani ben başarılı olmamamın sebebi ben değilim aslında. Demek ki etrafım benim, ben değilim, çevrem kötü. <laughs> Buna varıyorsun. Sonra da diyor ki ama aslında çalışsan ve önüne bir fırsat geldiğinde bunu değerlendirebilirsin. Ama fırsat gelmeyebilir. Hani nasıl yani? Sen yine de çalış. Şansın yaver giderse, şans bir gün kapını çalarsa hazır olmak da var, hazır olmamak da var diyor. Tamam hani hazır olayım, okey. İşte ne bileyim şeyden bahsediyor. Einstein'dan daha zeki bir IQ'su olan bir adamdan bahsediyor mesela. Neden adını hiç bilmiyoruz? Çünkü işte onun içinde bulunduğu şartlar Onu o raddede bir şey yapmaya getirmemiş gibi bir yerden anlatıyor mesela. Ya da şeyler ilginçti. Kültürel olarak böyle parça parça hikayeler var ama dediğim gibi şeyi yok. Nasıl diyeyim? Ortak böyle anlatmak istediği şeyi toparlayıp belli bir sava dönüştürüp ve sonunda işte benim demek istediğim bu kitapta budur demiyor. Yani biraz böyle şey, doğru ailede doğacaksın başarılı olmak için. Doğru zamanda doğacaksın. İşte doğru yerlerde doğru insanlarla karşılaşacaksın. Doğru fırsatlarla karşılaşıp o doğru fırsatları görüp onlara göre onları doğru bir şekilde değerlendireceksin falan. Bunların hepsi bir araya gelince anca başarılı olursun diyor. Ya şimdi böyle şeyler deyince de kitap şey diyorsun. Ha, o zaman what? <laughs> Ben nasıl kişisel gelişeceğim buradan? Gelişeceğim mi ben buradan? Yoksa vaz mı geçeceğim bu gelişme hevesinden? Onu mu diyor bana? Ne diyorsun paşam diyorsun yani hani. Mesela şeyden bahsediyor.
Yo, sen kişisel gelişimini tamamlayıp ya da ona devam edip o yandan da bir doğru insanlara denk gelmeyi umacaksın demek istiyor diye düşünüyorum.
İşte
Eğer öyle demiyorsa kimse önermez herhalde yani üniversitede özellikle.
üniversitede bana önerilmesini mi diyorsun?
Bu kitabı ya
Ya kitap kötü değil bu arada. Kitap güzel bir kitap da bu kadar olay yaratmasının altındaki yatan sebebi tam anlayamadım.
bu kadar olay yaratmasının sebebi şu olabilir.
Çünkü bir şeyi yok.
Yani sen düşününce bu böyle olmalıdır diyebiliyorsundur belki ama çoğu insan bunu diyemiyor. Biz başarısız olmuş olsak bile nasıl başarılı olacağını biliyor olabiliriz. Ama insanların çoğu başarının bu şekilde geleceğini bilmiyor olabilir.
Hayır, şunu demek istiyorum. Tamam böyle olabilir. Bana bir şey katmadı demiyorum bu kitap. Çünkü okurken gerçekten keyif aldım. Yani nasıl bir ghostwriter'la çalıştıysa ya da nasıl kendisi yazıyorsa eğer, hani güzel yazmış. Yazım dili iyi. Hani dediğim gibi merak uyandırıyor. Böyle değişik bilgiler veriyor. Hani küçük küçük kısa kısa tatlı tatlı hikayeler okumak gibi de bir yandan gerçekten alıntı. İşte Beatles'ın işte nasıl The Beatles olmaya yolunda neler yaşadığıyla ilgili bahsettiği şeyler falan tatlı yani, güzel hikayeleştirmiş olayı. Ama dediğim gibi ben başından sonuna kadar şeyde bir dalgalanma yaşadım yani. Çok şey söylüyormuş gibi yapıp bu kadar hiçbir şey söylememesi <laughs> saçma geldi. Anlatabiliyor muyum dediğimi? Bu normal böyle işte bazı insanlar neden daha başarılı olur altında bir şey başlıkla değil de belki işte hani başarılı insanların hikayeleri nasıl bu geldiler, nerelerden geldiler gibi bir yere getirseydi bu kadar satar mıydı ama YouTube videosu başlığı gibi? <laughs> Bu kadar tıklanır mıydı? <laughs> Bilmiyorum. Kitabın bu söylediği şeyler bilinmeyen ve hani hiç daha önce söylenmemiş şeyler değil ya. Sanki kitabın söylediği şeyler ilk defa söyleniyormuş gibi davranıldı kitaba.
Hı.
Zamanında. O yüzden diyorum. Mesela bir yerde şey yazmış kitap açıklaması. İşte insanlar hiçbir şeyden doğmazlar. Yani aslında sıfırdan bir anda öylece o insan o olmaz diyor. İşte ebeveynliğe ve himayeye her şeyi borçluyuz. Kralların karşısına çıkan insanlar her şeyi kendileri yapmış gibi görünebilirler. Ama aslında onlar her zaman gizli avantajların, olağanüstü fırsatların ve başkalarının yapmadığı şekillerde çok çalışmayı ve dünyayı anlamlandırmayı öğrenmelerine olanak tanıyan kültürel mirasların yaratıcılarıdır diyor. Yani tamam kardeşim, yani şu mu demek istediğin? Ben yeterince fırsata sahip olamayan bir şeydeysem çok çalışsam bile olmayacak mı? Yoksa şey mi demek istiyorsun basitçe? Sen çok çalış, şansın yaver giderse tut bir şeyin ucundan. Gitmezse de okey. Sen yeter ki çalış. Yani buysa okey, tamam çalışalım. Ya şunu getirebilirim belki. Ya kitap bunu söylemiyor ama ben şuna getirebilirim belki kitabın söylemeye çalıştığı şeyi. Hani bir şeyi illaki sevmeye gerek yok. Bir şeyde iyi olmak da yaşam amacımız olabilir gibi bir yere getirebilirim belki. Okey. Güneş de alnımın çatına vura vura.
Ağlama Melis.
Böyle de <laughs> bu da böyle bir videom idi.
Bence en sinematik göründüğün.
Peki bu sinematik görüntümde başka bir şeyler de çekeyim. Kestin mi? Biraz şöyle durayım. Çünkü çok güzel ışık alıyorum şu an.